Ford Otosan iki bin on birin birinci çeyrek sonuçlarını, yeni yatırım planlarını ve iki bin on bir hedeflerini paylaştığı bir değerlendirme toplantısı yaptı. Yeni pazarlara açılan şirket artan iş hacmi nedeniyle üçüncü vardiyayı başlatıyor. iki bin on bir yılında bin kişiye daha istihdam yaratacak şirket, iki bin on bir yılının ilk çeyreğinde toplam satışlarını bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk beş artırarak yetmiş dokuz bin yedi yüz yetmiş adede ulaştırdı. Ford Otosan'ın ihracat gelirleri yüzde kırk altı artışla bir milyar iki yüz doksan altı milyon T L olarak gerçekleşti. Şirketin net karı da geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz bir artışla yüz kırk üç milyon T L oldu. Toplantıda konuşan Ford Otosan Genel Müdürü Nuri Otay, yeni transit üretimi için daha önce açıkladıkları dokuz yüz elli yedi milyon T L'lik yatırıma başladıklarını söyledi. Nuri Otay, şirketin iki bin dokuzda iki nokta dört milyar dolar olan şirket değerinin yüzde kırk altı artışla iki bin onda üç nokta iki milyar dolar olduğunu ve bu başarıyla Forbes iki bin listesine girdiklerini belirtti.
iki bin on bir yılının ilk çeyreği, iki bin on yılının toplam dokuz yüz bin ile bir milyon e, pazar hızındaki gidişini iki bin on birin ilk çeyreği de e, devam ettirdi. E, bu e, tahminlerimizde esasında yıla başlarken veya geçen yıl sonunda iki bin on bir için ilk çeyreğin bu derece kuvvetli olacağını açıkçası beklemiyorduk. Beklemiyorduk ama her zaman içinde planımızı ya olursa diye yapıyorduk. E, bu tedbirli gidişimiz de bize iki bin on bir yılında e, pazar payı olarak, pazar payı değerlendirmesinde bizi yine iki bin onda olduğu gibi e, toplamda birincilik ve e, muhtelif segmentlerde bir ya da ikinciliklerden oluşan bir e, tablo sağladı. E, iki bin on bir yılına bizim e, tüm, tüm segmentlerde bir ya da ikinci sırada girmemiz e, doğal olarak iki bin on bir yılı ki bu onuncu yılımızın ilk çeyreğini de e, lider olarak tamamlamış bulduk.